Neyzen Tevfik şöyle bir şey söylüyor. Bir Ehl-i Beyt'le ilgili bir şiiri var. Secdemin şeklindeki ismi Muhammed şahidimdir diyor. Şimdi Resulullah Efendimizin miracında ki olayları bir hatırlayalım. Peygamber Efendimiz ne dedi? Namaz müminin miracıdır. Namaz da bizim miracımız. Peki size bir soru sorayım. Eğer namaz benim miracımsa, benim namazda Sidretül Münteha'yı geçtiğim yer neresi? Kabe Kavseyn neresi? Resulullah Efendimiz Sidretül Münteha'yı geçtiğinde ne demişti? Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat dedi. Allah ne dedi? Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Peygamberimiz Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin dedi. Ettehiyyatü konuşuldu orada. Neyzen Tevfik şunu söylemek istiyor. Resulullah Efendimizin sözüne göre eğer namaz benim miracımsa, benim ettehiyyatı konuşabilmem için, oturunca ettehiyyatı okuyorum ya, benim bu ettehiyyatuyu, yani orası Kabe Kavseyn'dir işte. Benim ettehiyyatuyu okuyabilmem için Muhammed olmam lazım. Muhammed olmayana oraya geçme izni yok. Muhammed olmayan ettehiyyatı konuşmasını yapamaz. Neyzen Tevfik diyor ki sen zaten ettehiyyatuyu oturmadan Muhammed oluyorsun. Namaz kılan birine secdedeyken yandan baktığınızda vücudunuzla Muhammed yazıyorsunuz zaten. Muhammed olmadan ettehiyyatı diyemezsin.